Canlı yayınımıza hoş geldiniz. Bugün canlı yayınımızda kimlere hangi puanla başvurmuş onun değerlendirmesini yapacağız. Anket yapabilirsek ilk defa anket yapmayı deneyeceğim arkadaşlar. Bu anketin sonuçlarını hep birlikte görmeye, değerlendirmeye çalışacağız. Hepiniz şimdiden hoş geldiniz. Bakalım ilk katılan kim olacak arkadaşlar. Daha şimdi hiç kimse izlemiyor. Başlamış olayım dedim. Halil Umut Gözü Küçük hoş geldin. Merhabalar. Nasılsın? İyi misin? <clears throat> Hüseyin Buğra Sarı hoş geldin. Hoş geldiniz arkadaşlar. Piraye. Dur hemen sorulara geçmeyelim Piraye. Çok değişik bir isimli bir arkadaş var. Onu okuyamadım kusura bakmasın. Onurhan hoş geldin. Kerem hoş geldin. İsmail hoş geldin. Aleykümselam. İsmail benim sıkı takipçilerimden. Sağ olsun. Emir hoş geldin. Halil tekrardan hoş geldin. Valla gözün kulağın bende olmasın. Ben Adalet Bakanlığı ne yaplarsa onu açıklıyorum. <laughs> Ekstra bildiğim bir şey yok yani. Aleykümselam İsmail hoş geldin. Emir İncel hocam ön lisans. Dur biraz toparlansınlar arkadaşlar, sonra soruları sorun ki böyle yakın sorular olmasın. Çok tekrarlamış olmayalım cevapları. Eyvallah İsmail, inşallah kazanırsın. Böyle çok benim arkadaşım oldu. Çok takipçim oldu. Şu an böyle dost olduk. İsmail seninle de belki öyle olabiliriz. Yunus hoş geldin. Yunus bu soruyu bana kaç defa sordun? <laughs> Vallahi billahi. Ama insan emin olamıyor değil mi? Sürekli sormak istiyor. Çünkü başka alternatif olmayınca yani iş imkanları çok kısıtlı. Aldığınız para belli. Ekonomik koşullar çok zor. Bir yaştan sonra anne babalar, aile sizden bir şey bekliyor. O yüzden Yunus'u anlayabiliyorum. Yani bence bu soruyu belki de 10-15 defa sormuştur herhalde bana. Yorumlarda sormuştur. Belki Instagram'dan yazdı. Kaç defa sormuşsundur Yunus? Yunus Aydın. Kral seni dinledik. Kütahya yerine Bolu'yu yazdık. Vallahi öyle söyleme Ömer. Yani suçu bana atma şimdi. Kaç puanın vardı Ömer senin? Ali Tonga. 10 defa var galiba. <laughs> Ama unutmamışım seni değil mi Yunus? Yunus Aydın. Abi İKM başvurdum, katipliğe başvurdum, jandarma açılmış, ona da başvuracağım, 79 aldım. Başvur, hepsine başvur. Hangisini kazanırsan. Hangisini kazanırsan ona gidersin. Yani hepsini kazanırsan üçünden birini tercih yaparsın artık.
Yine yorumlar kilitlendi. Bazen böyle canlı yayınlarda yorumlar kilitleniyor, anlamadım. Yine mi öyle oldu acaba? Şu an çünkü yorum gelmiyor, soru gelmiyor. Enteresan. Vallahi ne demiyoruz ki abi, İKM başvurdum, bunu okumuştuk. Bir demiş ki adımı okur musun? Şu an soruları alamıyorum arkadaşlar. Belki de benim niye durduğumu falan düşünüyorsunuz da şu an hiçbir şekilde hiçbir şey görmüyorum yani. Maalesef arkadaşlar canlı yayını kapatmak zorunda kalıyorum. Çünkü yorumları göremiyorum. Geçen sefer de böyle bir şey yaşadım. Kapatacağım, tekrardan açacağım. Hemen açacağım arkadaşlar. Hemen geliyorum. Çünkü hiçbir şekilde yorumları göremiyorum.